Daha çok başarılı olur.
Peki bir de Galatasaray diyelim son 3 dakika içerisinde.
Benim görüşüm öyle. Tamam, sen sabırsız bir yüzle bakıyorsun zaten.
Ya hayır, konuşmamış olmayalım diye en azından Galatasaray'da da kaleci transferinin artık halledilmeye yakın olduğuna yönelik haberler var ama diğer taraftan Pep'in de Ederson'u kalede tutmak istediği, yani
Konuşalım. Habire haber geliyor.
Hı hı.
transferine onay vermediğine yönelik bugün dış kaynak menşeili haberlerde okudum. Bir kaleci transferi söz konusu, bir Barış Alper'e gelen teklifler, yol ayrımı gibi söz konusu. Onlar üzerine değerlendirmeniz ne olur?
Tabii Barış Alper hikayesi 40'tan 15'e kadar düştü bu arada.
Evet, bugün 15-20 onları okudum.
Yani o da ayrı bir hikaye. O medya üzerinden okursanız böyle okuyorsunuz zaten. Daha farklı noktalardan teyit etmemiz gerekiyor. En azından bizlerin. Yani bu işin içinde olan insanlar için söylüyorum. Ama Barış Alper iyi bir oyuncu mu? Yani asla kötü bir oyuncu değil, iyi bir oyuncu. Milli oyuncumuz. Galatasaray onu başka bir yerde para olarak kullanmak isteyerek ancak satışına, bir de artık Bankalar Birliği'ne para gitmiyor. Dolayısıyla blok bir para olabilir elbette. Bu açıdan bir sorun yok. Ama Fenerbahçe yönetiminin transfer konusundaki eleştirel görüntüsünün Galatasaray için kaleci konusunda eşdeğer olduğunu ifade edebilirim. Toleransı ne? Ligde günah idare eder ama kısa bir süre sonra Şampiyonlar Ligi başlayacak.
Evet. Ya bir de kalecinin uyum sorunu yaşamayan bir mevki olduğunu düşünmek lazım. Yani neye adapte olacak?
Uyum sorunu yaşamayan mı?
Ama stoperlerle o uyum önemli.
Şu anlamda işte ya ben öyle düşünmüyorum o kadar. Diğerleri kadar. Yani diğer mevkiler kadar kaleci gelip tak diye performansını verebilecek bir mevki.
Ama oyuncularla en çok diyaloğu olan alan.
Ya diğer 10 oyuncuyla kıyaslandığında Lütfü abi. Yani diğer 10 oyuncuyla kıyaslandığında kişisel uyumundan bahsetmiyorum. Yani daha net gelip performans verebilecek bir mevki kaleci.
Ya tek adam olması sebebiyle sanıyorum senin.
Evet. Yani biraz daha diğer mevki. Bundan dolayı bence çok Okan Hoca da ya acele etmeyelim. Şimdi uzun yıllar Muslera gibi bizi götürebilecek bir kaleci alalım diye muhtemelen düşünüyordur Galatasaray. Şimdi Donnarumma ihtimali var. Ya Donnarumma ihtimali için beklenmez mi? Bence beklenir.
İşte ne kadar bekleyeceğin önemli.
Ya Şampiyonlar Ligi ilk maçından 3 gün önce Donnarumma almak bence beklemeye değer.
Şampiyonlar Ligi maçından 3 gün önce aldın koydun kaleye.
Ya mesela işte ya işte listeye verilmeden bir gün önce son dakikada yetiştirdin.
Liste.
Donnarumma'yı beklersin. Net beklersin Lütfü abi. Son ana kadar beklersin. Yani o liste açıklanacağı gün son dakikada Donnarumma alabiliyorsam ben beklerim.
Donnarumma alabiliyorsan.
Yani bilmiyoruz. Afaki dediğim varsayım üzerinden tabii ki konuşuyoruz.
Tabii tabii ya bir varsayım ya o kalibrede o seviyede bir kaleciden bahsediyorum.
Dolayısıyla bilmiyoruz. Ama ben bu sürecin ekonomik bazı varyasyonları da ön planda tutarak sürdürme derdinde olduklarını düşünüyorum Galatasaray takımının.
Evet.
Yoksa çok gerekiyorsa parayı bastırabilirlerdi. Yani O güç, o hazırlık var ise bastırabilirlerdi. Onda da bir tereddüt varmış görüntüsü veriyorsa, yani şurada konuşturuyor insanları, anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet.
Yani bunu niye konuştursun ki? Bu seviyedeki bir takımından bahsediyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıkabilir mi acaba diye yorum yaptığımız takımdan bahsediyoruz. Burada bir küçük arızalar var ama o arızaları çözemiyor şu anda Galatasaray. Öyle görünüyor.
Bir hafta içerisinde çözüleceğine yönelik de haberler var. Peki kısa bir ara verelim.
Kaç bir haftadır.
Değil mi? Hep bir son bir haftayı ama bu sefer daha kuvvetli okuyoruz yani hemen hemen bütün medya platformlarında son bir hafta içerisinde çözülecek gibi.
Öyle mi? Ama bak ne dedin? Ederson için başka bir hikaye dedin.
Var yani o da var, onu da okudum.
Birdenbire gündem değişti.
Bakalım.